Emin misin Wednesday? Bunu yapmaya kararlı mısın? Evet, tabii ki de kararlıyım. Onlar görecek o Kıvılcım ve Sudenaz. Bunu onların yanına bırakmam. Arkadaşlar, herkes buradayken, aa, yine arkadaşlar gelmiş sınıfa. Merhaba, ben Pandora. Merhaba, ben de Hades. Biraz değişik arkadaşlara benziyorsunuz ama olsun, bizim sınıfımızda herkese yer var. Benimle iyi geçindiğiniz sürece. Arkadaşlar ne diyordum? Hmm, bu akşam benim evde parti var. Herkesi partiye davet ediyorum. Wow, bu benim aklıma hiç gelmemişti. Ne sandın akıllım? Arkadaşlar herkesi partiye davet ediyorum. Bu parti çok güzel bir parti. Herkes en güzel kıyafetlerini giyip gelsin. Akşam kopacağız. Kıvılcım, Sudenaz, sizinle de artık barışmak istiyorum. Bu aramızdaki düşmanlık son bulsun. Siz de gelebilirsiniz. Ne diyorsun Sudenaz, gidelim mi? Güzel giyinip kendimi Ozan'a beğendirmek için iyi bir fırsat. O yüzden en güzel kıyafetlerimizi giyip gidelim. Anlaştık o zaman. Akşam herkes bende. Görüşürüz arkadaşlar. Eğlenceli bir sınıfa benziyor Hades. Biz bu sınıfta çok eğleniriz. Evet ama bizim neden geldiğimizi unutma. Asıl planımıza odaklan. Uf tamam. Ben şimdi Sudenaz'ı arayacağım ve akşamki güzel partinin bir pijama partisine döndüğünü söyleyeceğim. Wednesday çok akıllısın. Alo Sudenaz, beni iyi dinle. Efendim Wednesday, seni dinliyorum. Akşamki partiyi pijama partisi olarak değiştirdim, haberin olsun. Sonra bana neden söylemedin, neden haberim yoktu deme. Akşam herkes pijamayla gelecek. Ya öyle mi? Peki tamam o zaman Kıvılcım yanımda. Ben Kıvılcım'a söylerim. Akşam pijamayla geleceğiz, görüşürüz. Kıvılcım, akşamki parti pijama partisi olmuş. Şimdi gidip kendimize en güzel pijamaları alıp partiye gidelim. Çok değişik pijama partilerine bayılırım. İşte bu kadar. Ben sana söyledim. Ondan intikamımı alacağım dedim. Akşam herkesin karşısında rezil olacak. Hadi gidip hazırlanalım. En güzel kıyafetlerimizi giyelim. Hadi bir an önce hazırlanmaya başlayalım. Herkes gelir.
Evet, akşam için hazırım. Nasıl olmuşum Enid? Çok güzelsin arkadaşım, ben nasıl olmuşum bak. Şöyle bak, bir de şöyle bak. Sen de çok güzel oldun. Partiye birazdan herkes gelmeye başlar. Hadi aşağı inip onları bekleyelim. Aa, zil çaldı. Acaba kim geldi? Tatlım, kapıya bakar mısın? Tabii ki. Hemen bakıyorum Wednesday. Hoş geldiniz. Buyurun, parti şu taraftan. Wow, ne kadar da güzel bir ev. Evet, ben de çok beğendim. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, parti birazdan başlayacak. Ay, çok merak ediyorum Sudenaz ve Kıvılcım ne yaptı? Biraz etrafı kolaçan edelim Pandora. Tamam Hades, gördüğüm kadarıyla bu evde bir bebek yok. En yakın zamanda süper kahramanların bebeklerini bulmamız gerekiyor. Tamam, farkındayım. Patron çok kızar yoksa. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Partimiz havuz başında. Wednesday, Ozan geldi. Ay Ozan, ne kadar da yakışıklı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk Wednesday. Parti daha başlamadı mı? Hayır, daha başlamadı ama birazdan başlayacak. Hadi gelin birlikte oturalım. Bu evde çok değerli şeyler olmalı Pandora. Doğru söylüyorsun Hades. Bir ara bu eve gelip neler olduğuna bakalım. Hadi gel sen benimle şurada otur. Enid, kalkar mısın? Hadi çabuk. Tamam tamam, ben içeriye gidiyorum. Wednesday, saçlarını yine siyah yapmışsın, çok güzel. Bugün okulda soracaktım, söyleyecektim ama bir türlü fırsatım olmadı derslerden. Ah Ozan, geçen başıma gelenler çok fenaydı ama buna bir daha izin vermeyeceğim. Ben artık rezil olmayacağım. Wednesday, Wednesday koş. Gel çabuk buraya. Kıvılcım ve Sudenaz geliyor. Hepimiz onları kapıda karşılayalım. Ozan, hemen benimle gel. Arkadaşlar, buraya gelir misiniz? Parti başlıyor. Ha, gülmekten öleceğiz şimdi. Sudenaz, bu ne hal böyle? Wednesday, sen beni kandırdın. Hani bu bir pijama partisiydi? Of Sudenaz of. Nasıl inanırsın sen Wednesday'e? Bilmiyorum Kıvılcım. Yine beni kandırdı, rezil olduk. Herkes bize gülüyor baksana. Ya kızlar, işte böyle, gördünüz mü, sizden intikamımı aldım. Sizi rezil ettim. Ay çok komik oldular. Sudenaz, bu ne hal böyle? Partiye böyle gelinir mi? Ozan, Wednesday beni kandırdı. Bu bir pijama partisi dedi. Öyle olsaydı bize de söylerdi. Yalan söylüyorsun Sudenaz. Bundan sonra seninle asla arkadaşlık yapmam. Ee, hem rezil oldum hem de Ozan'ı kaybettim Kıvılcım. Uf ya, ben de rezil oldum senin yüzünden. Mete de bana gülüyor.
Hadi gidelim. <laughs> Wednesday ile uğraşmanın sonu böyle olur. Bundan sonra benden daha çok çekeceksiniz siz Kıvılcım ve Sudenaz. Okulun popüler kızlarıymış. Pabucumun popüler kızları sizi. Yuppi arkadaşlar, parti başlasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sudenaz, Kıvılcım, Enid ve Wednesday bunlar sürekli kapışıyorlar. Bu savaşın sonunda kim kazanacak bilmiyorum. Gördüğünüz gibi sınıfa yeni iki arkadaş geldi. Hades ve Pandora. Bunlar Wednesday'den, Sudenaz'dan, Kıvılcım'dan bile daha kötü. Arkadaşlar acaba bu ikili hırsız olabilir mi? Okula neden geldiler? Hepsinin cevabı bir sonraki videolarda olacak arkadaşlar. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı yazın, hepsini okuyorum ve beğeniyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.